Basketball.com.tr'ye hoş geldiniz. Aşağıdan abone olabilirsiniz. NBA'deki güncel haberleri Kaan Kural'la konuşacağız. Nasılsın abi?
İyiyim, sadece teşekkürler.
Şeyle başlayalım, sakatlıklarla başlayalım istiyorum.
Abi sakatlık olmuyor dedik, başımıza bela açtık ya.
Valanciunas kapatmış. Playoff seriyi kapatmış.
Seriyi kapattı. Playoff kapatmadı henüz.
Whiteside'da bu maç yok ama bilmiyoruz yani ne zaman dönecek.
Ya şimdi Whiteside'ın sakatlığı biraz işte MCL gerilmesi deniyor. MCL gerilmesiyle ilgili soru işaretlerinin çok fazla olduğunu Stephen Curry'nin sakatlığında söylemiştik. Stephen Curry nihayet döndü. Gayet iyi durumda döndü. Kısa bir sürede, 2 hafta gibi bir sürede döndü. Whiteside'ın daha erken dönebilme ihtimali var. Çünkü bu sakatlığı ölçeğini bilmeden bir şey söylemek çok zor. Benim aklıma hep 2009 geliyor. Yani 2009'da şampiyonun en önemli adaylarından biriydi Boston. Bir önceki sezonun şampiyonuydu. Şubat'ta MCL gerilmesi yaşandı. Bir ay sonra dönecek dendi. Playoff'un sonuna kadar daha Mayıs ayında bile hala tek ayağını sürüye sürüye dolaşıyordu Garnett. Keza Marc Gasol de öyle. O yüzden bir an evvel şifa, Allah şifa versin diyoruz. <laughs> Dönsün ama belirsiz. Valanciunas'ın durumu ilginç. Onunki ayak burkulması. O biraz daha tahmin edilebilir bir şey. Ama onunki de çok ağır bir ayak burkulmasıymış anladığımız kadarıyla. Seriyi kapattığı kesinleşti. Ondan sonra da biraz hani bakılacak duruma. Ama MCL gibi çok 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 uzama ihtimali bence düşük. Onun eğer bir şekilde olur da Cleveland'ın karşısına çıkarlarsa oynayacağını düşünüyorum Valanciunas'ın.
Chris Bosh hakkında da Ira Winderman bir daha oynayabileceğini düşünmüyorum demiş.
Bu zaten ama ilk sakatlık, daha doğrusu ilk bu durum ortaya çıktığında belliydi. Yani Chris Bosh geçen senenin ortasında akciğerlerinde bir tane kan pıhtısı bulunmuştu ve hemen tedavi altına alındı. Çünkü kanın vücutta hiç gereksiz yere pıhtılaşması demek çok ciddi ölüm tehlikesi demek. Çünkü o pıhtı kalbe gittiği anda çat diye gidiyorsun ya da beyne gittiği anda inme geçiriyorsun kalbe gittiği anda. Kan inceltici kullanman gerekiyor. Bu çok ciddi bir fizyolojik bozukluk diyelim. Temeli de bazen çoğu zaman bilinemiyor. Sadece kan inceltici kullanıyorsun. Yani kanın pıhtılaşmasını engelliyorsun ki kan kendi vücudunda dolaşırken pıhtılaşmasın. Şimdi bu bir kere olursa bir anomali durumu diyebilirsin. Bir yerde bir... Fakat tekrar ettiği anda bunun her an tekrar edebileceğine dair bir izin şey oluyor. Kaynağını henüz daha bilim tıp çözebilmiş değil. Bu sefer de bu senede bu sefer bacağında bunun kan pıhtısı oluştu. Bunun herhangi bir riski yok. Akciğerdeki bu arada çok riskliydi. Yani ciddi sağlık sorunlarına yol açabilirdi. Ama akciğer riskli, bacak az riskli, kalp ve beyin direkt ölüm demek. Yani Allah korusun.
Şimdi Bosh bir sporcu olarak tabii ki oynamak istiyor. Ama onu ondan korumak lazım. Ve bu iki kere tekrar ettikten sonra çok ağır testlerden geçmeden, yani bir daha tekrar edip, şimdi bir kere olursa sorun yok. Ama ikinci defa o zaman bunun her an tekrar edebilme riski ortaya çıkıyor. Bu durumda da ya ben tıp uzmanı falan değilim ama yani biraz okuduğum, biraz birkaç kişinin söylediklerinden edindiğim izlenime dair bakarsak hayatı boyunca kan inceltici kullanıp hayatı boyunca kontrol, yani yakından kontrol edilip bir daha spor yapmaması en garanti yöntem ve yani hiçbir para, hiçbir hobi, hiçbir istek, hiçbir şey ölümle kıyaslamıyorum tabii ki. Risk almayla kıyaslamıyorum. Yani bu risk alınmaz.
Alınma.
Alınmayacak bir risk bu yani. Alınacak riskler var, alınmayacak riskler var.
Biraz daha eğlenceli haberlere geçelim. Colin Cowherd şey demiş, Lakers birinci sırayı bile lotaryadan tuttursa takaslayacak demiş. %100 eminim. İki kaynaktan da bilgi aldım bu konuda. Süperstar almak için kullanacaklar takas demiş. Ne düşünüyorsun? Yaparlar mı böyle bir şey?
İmkan varsa kesin yapsınlar zaten. Çünkü bu draftta iki tane önemli oyuncudan bahsediliyor. Simmons ve Ingram. İkisinin de tavanı konusunda önemli soru işaretleri. Yani bir Anthony Davis veya bir LeBron gelmiyor. O belli. Ha bu oyuncular çok çok beklenmedik derece. Ya, Steph Curry de 6. sırada seçilmişti. Bilemiyorsun bunu tabii ki. Sorun şu ki ya, Lakers artık genç çekirdeğini oluşturdu gibi. Ha bu çekirdeğin ben D'Angelo Russell ve Julius Randle ve Jordan Clarkson'ın tavanları konusunda önemli soru işaretlerine sahibim. Özellikle Julius Randle'ın hani çok daha çok şey beklenen. D'Angelo Russell'ın da bir All-Star'ın üzerine geçebilir mi? All-Star bile olabilir mi? Soru işaretleri var. Ama abi sen Lakers'sın, büyük düşün abi. Yani sen Lakers'sın, büyük düşün. Philadelphia gibi yapamazlar onlar. Yani her sene drafttan birini alayım, iyi çıkarsa öyle değil abi. Lakers star alır. Ve star almak için free agent mi almak istiyorsa, draft haklarıyla birini ikna etmeye mi çalışıyorsa. Ha sonuçta artık NBA'de herkes çok akıllı abi. Tek akıllı sen değilsin. Herkes Ingram'ın ve Simmons'ın potansiyelini biliyor. Ha Ingram ve Simmons'dan çok büyük beklentisi olan bir takım vardır. Onun için elindeki ve çok mutlu olmayan yıldızından ayrılmaya çalışıyordur. Onu yap tabii ki.
Şimdi bunun üzerine Kupchak dedi ki biz öyle bir şey düşünmüyoruz.
Mümkünse yap.
Takas yapmayı düşünmüyoruz. Kendi kadromuzdan da memnunuz. Bizim kadronun ne kadar iyi ve gelecek vaat ettiğini gören süperstarlar gelecektir zaten. İki tane süperstar belki imzalarız gibi <laughs>
Ne diyecekti abi? Yani demesi gereken bu.
bir açıklama yapmış.
Artı satıcı pozisyonda olursan direkt elindeki şey düşer. Yani çok basit bir şey var abi. İşte su, tamam mı? Sen su içmek istiyorsun. Ben bu suyu, abi sana su içer misin? 1 lira. Ben sana su içer misin? Sen 1 lira dersin. Fakat sen abi bu suyu kaça satıyorsun dersen ben buna 2 lira derim.
Bu basit, en basit ticaret yöntemi yani. Hani doğal olarak Mitch Kupchak'te abi biz draft hakkını vermek istiyoruz, bir tane yıldız alacağız falan dersen herkes bir yıldız, ulan biz bu draft hakkını ucuza kapatır mıyız acaba? Bunlar da satmaya niyetli bari falan deyip danır ortaya.
Şöyle bir senaryo var. Ezeli, Barnes, DeMar DeRozan planlanıyor. Yani böyle konuşuluyor. Konuşulanlar içinde en gerçekçi adaylar bunlar diye gözüküyor ve çoğu insan DeMar DeRozan mesela kesin Lakers'a gidecek gibi bakıyor.
O bir süredir konuşuluyor zaten.
Ne diyorsun, bu üç katkı nasıl Lakers'ta çalışır?
Lakers Milwaukee Bucks olma yolunda hızla ilerler abi. Yani Vasatistan İmparatorluğu olur. Vasat vasat. Yani D'Angelo Russell ve Julius Randle'ın da belli bir potansiyelin üzerine çıkmayacağını düşünen bir insan olarak orada hiçbir kabahat yok ama Lakers'ın. Çünkü draft, ben hep söylerim. Draft'ın günahı olmaz, draft'ın başarısı olur. Ama dünyanın en iyi genç oyuncu izleme komitelerine sahip takımları bile ilk sıralardan neler seçiyor biliyoruz. Yani bu o takımların iyi, mesela Detroit draft geçmiş çok başarılıdır ama Darko Milicic'i seçenler de onlardı. Sonuçta drafttaki potansiyel, yani 18 yaşındaki bir oyuncunun potansiyeliyle onun nerelere varabileceği konusunda korelasyon çoğu zaman olmuyor. O yüzden hani draft hakları için hiçbir şey demiyorum. Ama DeMar DeRozan, Festus Ezeli ve Harrison Barnes yaparlarsa 10 yıl boyunca vasat olmayı garantilemişler. Milwaukee Bucks olurlar abi.
Anladım. Şeye geçelim istiyorsan. Vogel kovuldu. Knicks'le görüşmek istiyormuş ama görüşemiyorlar tabii daha. Vogel'ın kovulması hakkında ne düşünüyorsun önce?
Ya şöyle, koç piyasası bu kadar daralmışken, yani veteran koçlar ve işte geri dönüşüme uğrayan koçlar bu kadar azalmışken elde başarılı, camia tarafından kabul edilmiş, kendini geliştiren bir genç koç göndermek bence çok saçma olur. Yani Vogel'ın kovulması bence çok çok büyük bir yanlışlık diyeyim. Çünkü Vogel da sonuçta çaylak bir koçtu abi Indiana'ya geldiğinde. Burada takımla birlikte büyüyor o da. Nasıl çaylak oyuncun büyüyorsa Vogel da büyüyor. Ben Vogel'ın kariyerini Rick Carlisle'e çok benzetiyorum bu arada. Yani gerçekten çok benziyor Rick Carlisle'ın gelişimine.
Hı.
İşte ilk Detroit yıllarına, sonraki Indiana yıllarına.
Indiana.
Ha Dallas'taki abi Detroit yılları bayağı kötüydü. Rick Carlisle çok büyük saçmalıklar yapıyordu. Yani Michael Curry'lerle falan oynuyordu yani. Şu anda NBA'in bence en iyi koçu. Taktik anlamda yani. Ama Vogel'ınki de biraz ona benziyor. Bu sezon yapmaya çalıştığı dönüşüm falan filan. Ama şöyle bir şey var. Hiç şaşırmadım abi. Çünkü bu takımın patronu Larry Bird. Ve Larry Bird elin zamanında Indiana'da yetki elindeyken, yani başkanken Indiana tarihinin yakın tarihinin en başarılı koçunu kovdu. 2 sene Doğu finali oynayan, daha sonra bir sene NBA finali oynayan bir kadronun koçunu kovdu. Kendini kovdu abi adam. Çünkü onun inandığı bir şey var.
Bir süreden sonra aynı koçla gitmek oyuncuların gelişimini, oyuncuların o koça olan, o koçun talimatlarından hani yeni bir taze bir sesin çok daha verimli olduğunu düşünüyor. Kesinlikle Vogel'ın kötü koç olduğunu falan düşünmüyoruz. Bunu zaten defalarca belirtti. Hatta o kadar dürüst ki hiç açıklamaması gereken bir şeyi de açıkladı. Ya sabah beni aradı, hani neredeyse yalvardı, bir daha düşün, bir daha düşün diyor ama benim kararım kesindi falan dedi. Bunu söylemesine gerek yok aslında.
Evet.
Ama hani kütük gibi bir düz olduğu için yani Larry Bird böyle yaptım ben falan diyor yani. Hani buna çok inanıyor. Bence doğru değil. Bence doğru değil. Hele şöyle bir zamanlar doğru olabilir.
Bence de.
Ama artık modern NBA dünyasında doğru değil. Çünkü artık kadro devamlılığı eskisi gibi değil ki abi. Diyor ki işte bu aynı kadroya yeni bir taze bir ses lazım. İyi de abicim Vogel başa gel yani 3 sene öncesine göre 3 senede bir koç değiştirmeyi düşünüyorsun. 3 sene öncesinde kalan oyuncu sayısı 4 zaten. Oyuncular değişiyor sürekli.
Evet.
Hani öyle bir ana çekirdek 8 kişilik rotasyonun hepsinin devam ettiği bir kadrodan bahsedemiyoruz ki. NBA artık NBA dinamikleri, kontrat süreleri 3-4 yıla indiği için zaten kendi içinde bir devinim var. O yüzden ben bunu çok Larry Bird'ün düşüncesinin doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama kendi içinde o tutarlı.
Joker'a geçelim. O da Sacramento Kings'le anlaştı. Yani ben olsam gitmezdim mesela. Daha iyi yerler çıkabilir Joker için. Neden gitmiş olabilir? Ya da doğru bir karar mı? Öyle.
Ya Joker şöyle söyleyeyim, biraz insanlara tuhaf gelebilir. Ama aslında hiç tuhaf değil. Joker daha fazla para kazanmak istiyor. Ya bu kadar basit yani. Hani niye ulan sonuçta bu hani bu onun para göz olduğu anlamına gelmez. Ya da işte para için takımını satan, çünkü biliyorsun spordaki aidiyet hep para, formanın hakkını ver hakkınıdır işte. Kardeşim bu camiaya layık ol falan filan diye. Zaten az para kazanmıyorsun, ne istiyorsun? Ama son derece basit profesyonel bir karar abi. Atıyorum sen banka memurusun A bankasında, B bankasından aynı pozisyon için daha iyi para teklif ediyor. Gidersin abi, bu kadar basit. Doğal olarak da Joker NBA genelindeki ücretlerin seviyesini gördüğü zaman, kendisini çok aşağısının altında gördüğü zaman muhtemelen kendi takımıyla konuşmuştur. Kontratı devam ediyor. Yani bu kontrat artık. Zaten iki keredir başka takımlarla konuşabilir miyim diyor.
Hı hı.
Onun istediği ücreti veren takıma da gitmesinden doğal bir şey olamaz. Ha, profesyonel anlamda gittiği yer çok doğru mu? Joker eğer kendine gerçekten güveniyorsa, ben bu takımı kendimi dinlemeye ikna ederim ve teknik olarak doğru yapıyı veririm. Bence aslında hiç fena fikir değil. Çünkü Sacramento'yu rehabilite eden adam olabilmek çok ciddi bir kariyer sıçraması olur. Sorun şu ki o genel menajerle, Vlade Divac'la, o takım sahibiyle cacık olmaz abi. Yani takım sahibi deli manyak, yani kendini dünyanın en akıllı adamı zannediyor. Getirdiği genel menajer de dünyanın en hizipçi falan adamlarından biri yani. Yani orada cacık olmaz o işte.
Cousins takımda kaldı diyebilir miyiz peki bu gelişmeye?
Kalır kalır. Bir kere abi Cousins'ı nasıl göndereceksin ki? Cousins'ı herkes ister. Cousins'ı gönderdiğin anda onun karşılığında yeterli ve değerli bir şey bulmana imkan yok yani.
O zaman bir sonraki programda görüşmek üzere diyelim. Beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. Aşağıdan da hemen abone olabilirsiniz.
Hoşça kalın.